Şikeyi ne zaman bırakacaksınız?
Yani Ali Koç bizim uğurumuz gözüyle bakıyor Galatasaray taraftarı. Ama ben futbol izleyicisi olarak bu soruya yanıt vermek istiyorum. Bir taraftar olarak değil. Ali Koç Türk futbolunda bence bir beka sorunu. Bu sezonki şampiyonluğunda kesinlikle ve kesinlikle bir leke yok. Selektör yapan insanlar genelde arkadan sol şeritte hızlı gelirler. Bir kere zaten hız felakettir. Dünyanın her yerinde bu böyledir. Ampulleri kolay patlatırsınız, erken patlar.
Enes Dayı Soru Odası'na hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim abi, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Allah iyilik versin.
Cümlemize. Formatı anlatıyorum. Instagram sayfamıza bir sürü soru yönelten oldu. Oradan on tane random olarak soru seçtik. Sen rakam söyleyerek sorunu belirleyeceksin. Başlayalım.
Başlayalım.
Şimdiden kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Evet, bir ile on arası ilk rakamını alayım.
Beşten başlamak istiyorum.
Beşinci soru. Tevfik Seyma'dan gelmiş. Tampon tampona değiyor mu? Değecek mi? Tampon gözüküyor mu? Hala.
Ya şimdi şöyle, ee, çok güzel bir soru aslında. Ee, biz Mustafa kardeşimin e, o videolarında yaptığı yorumlar, güzel yorumlar. Ama biz hiçbir zaman tabii arkamızda bir araç olduğunu, tamponunun bize yaklaştığını, e, bir ışık olduğunu göremedik. Hiçbir zaman göremedik. Sezonun başından beri göremedik. Fenerbahçe taraftarı takımlarını çok iyi oynadıklarını düşündüler her zaman. Ee, ama biz Galatasaray taraftarı olarak Fenerbahçe'den daha iyi oynadığımızı, Fenerbahçe'yi kendimize yaklaştırmayacağımızı çok iyi biliyorduk. Arada suni puan farkları olabilir. Yakınlaşmalar oldu. İster istemez oldu. Ee, tabii bunlar futbolun tuzu biberi. Olması gereken şeyler. Ee, ligdeki o rekabeti izlememiz bizim için, bizim açımızdan güzel şey. Ama ben e, Fenerbahçe'nin bize tampon yaptığında, selektör yaptığında oynadığı futbolla yapamayacağını da e, her zaman biliyordum. Eminim benim gibi otuz beş milyon Galatasaray taraftarı da çok iyi biliyordu. Tamamen o bir La Fontaine'den masallar gibi bir yorumdu yani benim için.
Teşekkür ederiz. Bir sonraki rakamını alayım.
yedi diyorum.
yediyi seçmenin bir sebebi var mı?
Kerem Aktürkoğlu'nun forma numarası.
Senin tanıdığın birisi bu soruyu sormuş. Kim olabilir? Sana sürekli canlı yayınlarda gönderme yapıyor.
Gözlüklü mü?
Gözlüklü.
<laughs> Egemen. <laughs>
Evet. Egemen'den sana bir soru. Galatasaray en son ne zaman beş yemiştir?
Şimdi e, Egemen'in bu sorduğu sorunun altında e, beni köşeye sıkıştırmak olduğunu düşünüyorum ama Galatasaray en son Beşiktaş'tan beş yedi. E, biz zaten Beşiktaş'la oynadığımız kupa finalindeki yediğimiz beş golün hesabını kendi içerimizde çok güzel bir şekilde yaptık. Yaptığımızı düşünüyoruz. Ben de Egemen'e şöyle bir soru sormak istiyorum. Kesinlikle cevap vermesini istiyorum. Beşiktaş en son ne zaman şampiyon oldu? Onu hatırlıyor mu? E, hatırlıyorsa onun senesini söylesin. Tabii ki futbolda beş yemek de var, beş atmak da var. Önemli olan hatalardan ders çıkarmak, e, o hataların farkına varmak e, ve o hataların nasıl düzeltilebileceğinin e, önlemini almak. Beşiktaş'ın tabii ki o maçta Galatasaray'ın kompakt futbolu, Beşiktaş'ın e, geçen sezona nazaran ligde erken havlu atmasından kaynaklı biraz daha saldırgan bir futbol sergiledi Beşiktaş. E, iki sıfırdan sonra zaten Galatasaray komple koptu. Ama bence o maçın en güzel yanı, en güzel yanı kupa kaldırıp kupa seremonisinde Galatasaraylı futbolcuların Beşiktaş kupayı kaldırana kadar sahadan çekilmeyip Beşiktaş futbolcuları alkışlaması oldu. Ben ligde Galatasaray'ın böyle bir şampiyonlukta veya böyle bir kupa kaldırmasında Beşiktaş'ın veya Fenerbahçeli herhangi bir futbolcunun Galatasaray'ı alkışlayabileceğini düşünmüyorum. Yani burada aslında sadece övünebileceğiniz şey beş sıfır bizi yenmiş olmanız olmasın. Övünebileceğiniz şey şampiyonluklarınız olsun. Övünebileceğiniz şey başarılarınız olsun. Övünebileceğiniz şey armanızın üzerindeki yıldızlar olsun. Yani burada maçlar gelir, maçlar gider. E, kimse kimseyi beş sıfır yendiği için tabii ki bu yenilgiler e, hatırlanabilir yenilgiler. Unutulmayacak yenilgiler. E, ama bugün beş sıfır siz bizi yenmiş olabilirsiniz ama yarın beş sıfır bizim sizi yenmeyeceğimiz anlamına gelmez. Biz sizi beş sıfır yensek de hatırlayacağımız maksimum bir iki gündür. Ondan sonra muhtemelen biz unuturuz, gider, geçer gider. Çünkü biz başarısızlıklarımızın üstünü tek bir maçta kapatmaya çalışmıyoruz. Bu konuda sorduğun soru için teşekkür ederim Egemen. Ama sorduğun soru biraz eksik.
Teşekkür ederiz. Bir sonraki rakamı alayım.
Rica ederim. üç.
Uğur Kızılboğa'dan bir soru var. Fenerbahçe artık şampiyon olursa ülke normale döner mi?
Yani çok güzel bir soru sormuş aslında. Fenerbahçe'nin şampiyon olması, Fenerbahçe taraftarının mutlu olması tabii ki ister istemez. Ben, benim şahsi fikrim bu. Ülkenin o üzerindeki negatif enerjiyi kaldıracağını düşünüyorum. Çünkü artık Fenerbahçeli taraftarların hiçbir şeye sabrı kalmadı. Ee, ülkemizde geçim sıkıntıları, İstanbul trafiği, bir de üstüne Fenerbahçe'nin başarısızlığı ekleniyor. Bir de başlarındaki başkanlarını gönderme çabaları, o mücadeleyi vermeleri, e, kulüp tarafından ne istenilirse yapmaları, forma al, al dedi, denildiği zaman forma almaları, maça gelin denildiği zaman maça gitmeleri. E, artık Fenerbahçe taraftarının gerçekten sabrı tükendi. E, kesinlikle ve kesinlikle Fenerbahçe'nin artık bir başarıya ihtiyacı var. Ya en azından bu sene de olmadı. E, Bence bu kafayla devam ederlerse diğer sene de olmayacak. Ama en azından ligde olmuyorsa da Avrupa'da taraftarın e, bu negatif enerjisini bir şekilde üstlerinden atmaları lazım. Avrupa'da başarının her zaman gelmesi taraftarıyım ben. E, bu forma renginin ne olduğu önemli değil. Üzerinde Türk bayrağı olan bütün takımların, e, armasında Türk bayrağı olan bütün takımların Avrupa'da başarılı olmasını isteyen bir e, insanım ben. E, en azından ligde bu başarıyı elde edemiyorlarsa Avrupa'da güzel bir başarı getirerek, e, ama tabii bakın Avrupa'da kazanılan başarıları gene ülkemizdeki rakip takımlarımızla mukayese etmemizin bir anlamı yok. Avrupa'da başarılı olduğumuz takdirde zaten bizim ülkemizin bayrağı dalgalandığı sürece Galatasaray'mış, Fenerbahçe'ymiş, Beşiktaş'mış, Trabzon'muş hiçbir önemi yok. Ee, Avrupa'daki başarıları hiçbir zaman ülkemizdeki rekabet gördüğünüz takımlarla eşdeğer tutmamayı, tutmamanızı tavsiye ediyorum. Artık Avrupa'daki o rekabeti sadece bizim e, Avrupa takımlarıyla yapmamız gerekiyor. Kendi içerimizde kendi rekabetimizi yapmamamız gerekiyor. E, o yüzden kesinlikle Fenerbahçe taraftarının şampiyonluk, yani diğer sene için de söylüyorum. Diğer sene de ben Fenerbahçe'nin şampiyon olmayacağını düşünüyorum ama e, Avrupa'da en azından bir güzel bir sonuç elde ederlerse Fenerbahçe taraftarının gene mutlu olacağını düşünüyorum. Ama tabii ki dediğimiz gibi Fenerbahçe taraftarı Fenerbahçe şampiyon olduğu takdirde e, o üzerlerindeki negatif enerjiyi atacaklar. Umarım bir gün olurlar ama.
Teşekkür ederiz. Bir sonraki rakamını alayım.
sekiz.
Ramazan Avcı. Beşinci yıldızı sağa mı koyalım, sola mı, yoksa üste mi?
Ya şimdi beşinci yıldızın e, armanın neresinde olduğunun bir önemi yok aslında. beşinci yıldızın e, çok e, değerli, önemli bir değeri var aslında. Yani sağa sola koymanızın, üste koymamızın aslında hiçbir önemi yok. Bizim beşinci yıldızın değerini anlamamız gerekiyor. Ee, öncelikle bunun bir farkına varmamız lazım. Bu beşinci yıldız nasıl kazanıldı? Bu sezon e, Galatasaray nerelerde, nerelerden döndü? E, yönetimsel problemler yaşandı. Teknik direktör açısından, Okan Buruk açısından problemler yaşandı. Yani o üzerimize bir dönem negatif bir enerji yüklendi. O negatif enerjiyi attık. Üçüncü senemizde üçüncü şampiyonluğumuzu kazanacağız. Aslında beşinci yıldızın değeri çok önemli. O yüzden nereye koyulduğunun bir önemi yok. Ama illa bir yere koyulması gerekiyorsa e, Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu'nun orta sahasına koyabiliriz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Evet, bir sonraki rakamı alayım.
dokuz diyelim.
Bayram Birce sormuş. Hakemsiz maç niye alamıyorlar?
Bizim için soruyor mu ama Fenerbahçe için mi sormuş? Alamıyorlar derken. Bize sanırım bizi Galatasaray nezdinde sormuş.
Evet, evet, sana yani sana yöneltilmiş bu.
İsmi neydi?
Bayram Birce.
Şimdi e, Bayram Birce, aslında sorduğun soru hangi takımın olduğunu bilmediğim için tam anlamıyla sana bu konuda net bir cevap veremem ama e, bakın bu konuda ben hala daha önceki canlı yayınlarımda da belirttim. Daha önceki canlı yayınlarımda da konuştum. Arkadaşlar ülkemizde zaten yeterince bir hakem polemiği söz konusu. Hakemlerimizin iyi olmadığı Avrupa'da da Türkiye'de de konuşuluyor zaten. Ama biz Avrupa, e, Türkiye'deki yönetilen maçlarda hakemlerin Galatasaray'a yaptığı hataları, e, sadece Galatasaray'ın lehine veya aleyhine yaptığı hataları e, görürsek bu bizim e, tarafsız ol, yani taraflı at gözüyle baktığımız anlamına gelir. Şimdi bugün Galatasaray maçında hakem Galatasaray'ın lehine ve aleyhine hata yaptığı zaman Fenerbahçe taraftarı veya Beşiktaş taraftarı veya Trabzon taraftarı hakemi baskı altına almak yerine Galatasaray'ın kollandığını, Galatasaray'ın ittirildiğini konuşuyor. Bakın arkadaşlar, daha önce de söyledim. Hakemler bizim lehimize yanlış kararlar verdikleri zaman tamamen Galatasaray odaklı konuşmayın. Çünkü bugün bizi bize bu şekilde yorum yaptığınız zaman yarın aynı hakemler sizin lehinize ve aleyhinize hata yaptığı zaman e, kesinlikle ve kesinlikle söz hakkına sahip olmuyorsunuz. Ki yapıyorlar da. Yani bu sezon özellikle e, bu sezonu baz alarak konuşmak gerekirse Galatasaray'ın e, bu sezonki şampiyonluğunda kesinlikle ve kesinlikle bir leke yok. Kesinlikle bir leke yok. Bu sezon e, benim aklımda kalan tek bir maç var. E, bu bir öz eleştiridir. Yaptığım benim nezdimde doğrudur. Benim aklıma gelen sadece Beşiktaş maçı var. E, ilk yarıda oynanan Beşiktaş maçı. O Beşiktaş maçında hakemin biraz e, kötü yönetimi gördük. Ama baktığımız zaman bizimle yarış halinde olan rakip takımımızın lehine yapılan, aleyhine yapılan hatalar başlı başına boyut, boyut aşmış durumda. Yani çığırından çıkmış durumda. Galatasaray'ın bu sezonki şampiyonluğuna hiç kimse leke süremez. Hiç kimse leke sürmeye e, haddine sahip değil. Çünkü Galatasaray bu sezon gerçekten güzel futbol oynadı. Geçen sezon da çok güzel futbol oynadı. Hakem tam Burak Pakkan'dı herhalde hakem. Fenerbahçe maçının hakemi. İlk yarı Fenerbahçe'yi dokuz kişi bırakması gerekirken Fenerbahçe'yi oyunda tuttu. E, ikinci yarı kazandı, kazandılar. Kazanmayı bildiler ama ilk yarı dokuz, dokuz kişi kalmış Fenerbahçe ikinci yarı aynı e, güç göstergesini sağlayamazdı. E, bunları konuşmak yerine, bunları konuş, yani hakemlerin hatalarını konuşmak yerine biz hakemlerin hangi takıma karşı hata yaptığını konuşuyoruz. Genel olarak zaten hakemlerimizde problem var. E, yönetimsel açıdan zaten problemlerimiz var. Ama dediğim gibi bu konuda bizim tamamen hakemlerle alakalı eleştiri yapmamız gerekiyor. Yani şu hakem Galatasaray'ı kolladı, bu hakem Fenerbahçe'yi kolladı. Bu bitmez. Bu yıllarca süre gelen bir şey zaten. Yıllardır da bu böyledir. Yani ben kendimi bildim bileli Türkiye Ligi'nde hiçbir hakemi, hiçbir taraftar sevmez. Ya şu hakem iyidir diyebilecek herhangi bir hakem söz konusu değil. O yüzden bu şekilde e, hakemler tarafından kollanarak mı geldi, ittirilerek mi geldi bunu söyleyebilmeniz için e, ortada gerçekten dağ bayır bir fark olması lazım. O yüzden ben senin söylediklerine kesinlikle ve kesinlikle katılmıyorum. Senin söylediklerin, senin düşüncenle aynı düşüncede olan binlerce taraftar var. Bu Galatasaraylı taraftarlar için de geçerli, Fenerbahçeli taraftarlar için de geçerli. Kesinlikle ve kesinlikle katılmıyorum ben senin söylediklerine. Umarım bir gün e, Türk halkı olarak futbola verdiğimiz değerleri E, futbolu izlemek istediğimiz zamanlara ve futboldaki o fair play ortamına tekrar döneriz.
Teşekkür ederiz.
Bir numara.
Mustafa Kesici, seni bir Galatasaraylı olarak sinir edecek tek şey nedir futbolla ilgili?
E, bir Galatasaraylı olarak ben her zaman e, winner'lığa alışmış bir taraftarım. E, üzerimde taşıdığım armanın büyüklüğünü her zaman biliyorum. E, bir Galatasaray taraftarı olarak beni en sinir edecek şey Galatasaray'ın sonuçları ne olursa olsun, e, sezon sonu ne olursa olsun mutlaka ve mutlaka maçlara kazanarak çıkması. Yani o maçlardaki mücadelesini her zaman vermesini istiyorum. Mesela Trabzon Galatasaray maçındaki o Galatasaray'ın ilk yarıda oynadığı oyunu görmek beni o kadar sinir etti. O kadar sinir etti ki yani canlı yayınlarda e, mutlaka izliyorsunuzdur. O ilk yarının sonundaki konuşmalarımı, anlatmaya çalıştığım şeyleri gördüğünüz zaman benim neden, hani neye bu kadar sinir, başka bir şeye sinirlenmiyorum. Galatasaraylı futbolcuların üzerlerinde taşıdığı formanın her zaman ağırlığını bilerek, bu formanın hakkını vererek oynamasını istiyorum. Bu futbolun, bu formanın hakkını vererek oynamadığı zaman Galatasaray, en sinir olduğum konu budur. Hakemi de yeneriz gerekirse ama kazanmak zorundayız. Çünkü bizim ruhumuzda kazanmak var. Ama biliyoruz ki iyiler günün sonunda mutlaka kazanıyor. Ee, beni en çok sinirlendiren, en çok e, kızdıran şey Galatasaray'ın Galatasaraylılığını unuttuğu maçlar olur. Rehavete kapıldığı maçlar olur. Hiçbir zaman Galatasaray rehavete kapılamaz. Hiçbir zaman Galatasaray başarısızlığı kabul edemez. Hiçbir zaman Galatasaray'da e, hiç kimse Galatasaray'dan büyük değildir. O yüzden Galatasaray her zaman kazanmak zorunda. Kazandığı sürece hiçbir şey beni sinirlendiremez ama kazanabileceği maçlarda kötü oynadığı zaman ben her zaman Galatasaray için sinirlenmişimdir. En strese girdiğim zamanlar o zamanlardır.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. İki numara.
Özcan Bakis, yönetimin bundan sonraki yolu ne olmalı diye sormuş.
Şimdi Galatasaray yönetiminin bundan sonraki yolu kesinlikle ve kesinlikle e, diğer sezon Avrupa Ligi'nde bir başarı istiyoruz. Bunun Okan Buruk'la olmayacağını düşünüyorlarsa winner bir teknik direktör. Okan Buruk gerçekten winner bir teknik direktör ama Avrupa'yı bilen, Okan Buruk'la olmayacağına inanıyorlarsa, ben inanıyorum Okan Buruk'la da olabilecek bir iş aslında ama olmayacaklarına inanıyorlarsa kesinlikle Mancini tarzı Avrupa'yı bilen, Avrupa'yı okuyan bir teknik direktör getirilmeli. İkinci bir husus, e, kesinlikle bu transfer politikalarını gözden geçirmeli. üç sezondur yaptığımız transferlerde e, bizi ligde tutan ne oldu? Bir Torreira, Sanchez diyebiliriz.
Başka aklıma gelen hani öyle kemik o dönemden bu döneme yapılan değişikliklerde, transferlerde hiçbir zaman başarılı olamadık. Kesinlikle bu transfer politikasını geliştirmeleri gerekiyor. Bize futbolcu lazım. Yani bize e, yıldız futbolcu lazım. Aslında yıldız da demeye gerek yok. Bize takım ruhunu, formanın aidiyetini, armanın ağırlığını bilecek, e, Avrupa'da başarıya ulaşabilecek, tamamen kazanma odaklı futbolcuları transfer etmeleri gerektiğini düşünüyorum. Yani bu sportif direktörlerini ben şöyle buradan da güzel bir mesaj vermek istiyorum. Erden Timur'u geri getirmelerini istiyorum. Yani tabii Erden Timur'un da yaptığı transferlerde başarısızlıklar söz konusu oldu. Gelen transferlerin olmaması. Ama ne olursa olsun e, güzel transferler, güzel futbolcular getirildi. Bazı çiçekler bazı kumlarda yetişmiyor maalesef. Yani bugün Galatasaray'ın bir e, sağ beki yok. Galatasaray'ın bugün bir sol beki yok yani. Var ama yok. Sadece var. Yani Galatasaray'ın üç sezonda değiştirdiği sol bekin haddi hesabı yok. Sağ bekin haddi hesabı yok. O yüzden kesinlikle Galatasaray'da yönetimin yapabileceği en iyi şey transfer politikasını değiştirmek. Takıma uygun, takıma e, adapte olacak futbolcular getirmek. dört numara.
Eymen diye bir takipçimiz soru sormuş. Şikeyi ne zaman bırakacaksınız?
Şimdi aslında çok tuhaf bir soru, çok komik bir soru. Çünkü e, Galatasaray'ın şike yaptığına dair bir evrak, bir delil, ne bileyim bir konuşma, bir kayıt, bir şey söz konusu olmadan siz Galatasaray'ın şampiyonluklarına bu kadar kolay bir şekilde leke sürme hakkına nereden sahipsiniz? Çok merak ediyorum. Çünkü Galatasaray'ın şaibeli herhangi bir sezon olduğunu düşünmüyorum. Tabii anlatılanlara göre, yani insanların yorumlamasına göre değişiyor. Ama Galatasaray'ın şike yaptığını söyleyebilmeniz için Galatasaray'dan iyi olmanız lazım. Galatasaray'dan iyi olduğunuz gün Galatasaray'ın şike yaptığını söyleyebilirsiniz ama Galatasaray'ın şike yaptığına kesinlikle ve kesinlikle katılmıyorum. Yani futbolda şaibeler var mıdır? Vardır, mutlaka vardır. E, algı operasyonları vardır. Şaibeler mutlaka vardır ama biz şikeyle, Avrupa'da şikeyle tescillenmiş bir kulübe şikeci diyemiyorsak Türkiye'de, siz de herhangi bir tescil sahibi olmayan e, şerefiyle beşinci yıldızı takacak Galatasaray'ı tebrik etmeyi öğrenmenizi istiyorum. Son iki sorumuz kaldı. altı numarayı seçelim.
C N Z C N arkadaşımız sorusunu yöneltmiş. Selektör yapmanın zararları nelerdir?
Şimdi selektör yapmanın zararları nelerdir? Bir kere e, biliyorsunuz selektör yapan insanlar genelde arkadan sol şeritte hızlı gelirler. Bir kere zaten hız felakettir. Dünyanın her yerinde bu böyledir. Ampulleri kolay patlatırsınız, erken patlar. Yani konuştuğunuz gibi olmaz bazen. Tampona çok yaklaşmak da iyi değildir. Bazen tampona yaklaştığınız zaman önünüzdeki araç birden gaza basıp mesafeyi açabiliyor. Bunu da gördük son üç haftada. O yüzden selektör yapmanın Zararlarını bence Mustafa'ya sorsanız Mustafa size daha net cevabını verir. Çünkü selektör yapmanın en büyük zararını <laughs> Mustafa kardeşim gördü. O yüzden bu sorunun cevabı aslında e, Mustafa kardeşim de. Ama dediğim gibi selektör yapmayın ya. Ampulleriniz erken patlıyor. Cebe zarar, masraf. Son sorumuz kaldı sanırım. O da on numara.
Evet, evet. Ada Cimbop diye arkadaşımız bir soru yöneltmiş. Duyumlara göre Ali Koç gidiyormuş. Bu konu hakkında ne söylemek istersin?
Ben bunu soruya şöyle bir yanıt vermek istiyorum. Çünkü bu bakış açım, benim bakış açımla alakalı şahsi fikrim. Ee, Galatasaray taraftarı tabii ki Ali Koç'un gitmesini istemiyor. Ali Koç'un başarısız yönetiminden kaynaklı. Yani Ali Koç bizim uğurumuz gözüyle bakıyor Galatasaray taraftarı. Ama ben futbol izleyicisi olarak bu soruya yanıt vermek istiyorum. Bir taraftar olarak değil. Ali Koç Türk futbolunda bence bir beka sorunu. Çünkü Ali Koç e, memnun edilemeyen, memnun olmayan, hep bana Rabbena diyen bir adam. Bir başkan olarak söylemiyorum, bir adam. E, bu ego savaşını bir kenara bırakmadığı sürece hiçbir zaman zaten başarılı olamayacak. O yüzden Fenerbahçe'nin üzerindeki o kara bulutların kalkması için ve Türk futbolunun üzerindeki o kara bulutların kalkması için bence de Ali Koç gitmeli. Yani Ali Koç'un daha gitmesi için ne olmalı? O da bir ayrı bir soru, ayrı bir parantez açılacak bir soru. Yani kesinlikle ve kesinlikle ben de destekliyorum Fenerbahçe taraftarını. Çünkü Ali Koç Fenerbahçe yönetimine geldiğinden beri başarısızlıkların üstünü her şeyle örtmeye çalışan bir adam. Yani e, hatırlarsınız Fenerbahçe Galatasaray derbisinde Galatasaray'ın evinde oynayacağı maçta bir yabancı hakem yangını koparıldı. Yabancı hakem gelsin, yabancı hakem gelsin denildi. İlk yarıda yabancı var hakemi istediler, onu da getirdiler. İyi, bunlar iyi şeyler aslında. Bunlara şikayet ettiğim şeyler değil ama memnun etmediğin sürece Ali Koç'u, Ali Koç memnun olmadığı sürece hiçbir zaman susmayacak. Susmadığı gibi de Fenerbahçe'yi bırakmayacaklar. E tabii ki ben dediğim gibi Türk futbolunun üzerindeki o kara bulutların dağılması adına Ali Koç'un bırakmasını istiyorum, temenni ediyorum. Bence bırakmalı. Yani Türkiye'de futbol zaten insanlarımız futbola aşık topluluklar. Ee, insanları artık o kaos ortamına sürüklemek yerine o kaos ortamından çıkartıp, yani ben artık arkadaşlarımla omuz omuza maç izlemek istiyorum ya. Yan yana Fenerbahçeli arkadaşlarımla, Beşiktaşlı arkadaşlarımla omuz omuza maç izlemek istiyorum. Bu Avrupa maçı değil sadece. Derbi maçlarını rahat bir şekilde izlemek istiyorum. Ama Ali Koç bu şekilde devam ederse, bu şekilde ortalığı yangın yerine vermeye devam ederse, Fenerbahçe'nin as başkanları çıkıp bu şekilde konuşmalar sergilerse kesinlikle ve kesinlikle Türk futbolu bir adım daha ileri gitmez. Gitmiyor da zaten bu şekilde. Marş basmayan araba gibiyiz şu anda. Gitmeye çalışıyoruz, ittirmeye çalışıyoruz. Yani selektör yapmaktan aküleri bitti yani. Başka bir açıklaması yok bu işin. O yüzden ben de Ali Koç'un Türk futboluna daha çok zarar vermesini istemiyorum. O yüzden bırakmalı bence.
Çok teşekkür ederiz katıldığın için.
Rica ederim abi.
Kendine çok iyi bak.
Teşekkür ederim.